Bunu göstermeliyim, göstereyim bence. Bence göstermeliyim. Daha böyle hem onarıyor, hem nemlendiriyor, daha ne yapsın? Cildimin bu hale gelmesi tamamen Kore cilt bakımının sayesinde olan bir şey. Herkese yeniden merhabalar. Hoş geldiniz. Çok uzun zamandır cilt bakımıyla alakalı çok soru alıyordum. Ve size söz vermiştim Instagram üzerinden. Hala beni takip etmiyorsanız hop şuracıktan gelen Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ufak ufak da böyle cilt bakımından bahsedince çok da merak edilen bir konu olduğunu anladım. Çünkü bununla alakalı gerçekten inanılmaz fazla soru aldım. Ben ortalama üç aydır Kore cilt bakımıyla ilgileniyorum. Yani Kore cilt bakımı yapıyorum. Ve gerçekten bir mucize. Uygulayan herkes bundan bahsediyordu ama bu kadar olacağını inanın ben de düşünmüyordum. Çok güzel ürünler anlatacağım size. Hepsinin etkilerinden teker teker bahsedeceğim. Ve uygulamalı bir şekilde de buradan izleyeceksiniz. Bunu göstermeliyim. Göstereyim bence. Bence göstermeliyim. Gidiyor. Daha gidiyor. <laughs> Çok detaylı notlar aldım. Benim gibi eğer Roaccutane tedavisi gördüyseniz, herhangi bir cilt problemiyle karşılaşmışsanız insanın ne kadar çok özgüvenini zedelediğini zaten biliyorsunuzdur. Ben Roaccutane sürecimde bir yandan işte kapatıp bir şekilde böyle kamera karşısına oturmaya çalışıyordum. Benim için o süreç gerçekten inanılmaz zordu. Ama bitti gitti. Bir de böyle Kore cilt bakımıyla ilgilenmeye başlayınca inanılmaz, inanılmaz etkiler gördüm. Dur, zaten geleceğiz onlara. Bir dakika. <laughs> Öncelikle bahsetmek istediğim aslında kendi cilt tipim. Çünkü burada anlatacağım her ürün ona yönelik olacak. Çok hassas ciltliyim. Yani şöyle çizsem, keşke çizmeseydim. Şu an kabaracak burası. Daha öncesinde Roaccutane tedavisi gördüğüm için cilt kalitem çok azaldı. Çünkü derim inanılmaz inceydi. Sivilce tedavisinden kalan minik minik lekelerim ve çukurlarım da var. Cildim kurudan karmaya dönük. Yani aslında T bölgem yağlı. Özellikle burnumun üzeri inanılmaz yağlı. Cildimin geri kalan her yeri çok kuru. Kore cilt bakımı denildiği zaman direkt böyle inanılmaz fazla ürün geliyor insanın aklına. Kısaca şöyle bahsetmem gerekirse Kore cilt bakımında sıralama şu şekilde oluyor. Çift aşamalı temizleyici. Yani ilk önce yağlı bir temizlik yapıyorsunuz. Yağlı. <laughs> Yağ bazlı bir temizlik yapıyorsunuz. Sonrasında da su bazlı bir temizlik yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz peeling aşamasına. Sonrasında tonikleme, sonrasında essence, essence'dan sonra serum, ampul, maske, kağıt maskeler de olabilir, kavanoz maskeler de olabilir. Göz altlarımızı nemlendiriyoruz. Sonra cildimizi nemlendiriyoruz. En son güneş koruyucu. on adımdan oluşan bir cilt bakımımız oluyor. Bu arada anlatacağım bütün ürünleri ben Korendy'den satın aldım. İnanılmaz bir ürün skalası var. İnanılmaz fazla marka var. Hatta direkt canlı desteğine mail attım ben. İşte şu şu ürünlerden satın aldım. Böyle böyle bir rutin oluşturdum. Acaba yanlış yaptığım bir şey var mı diye de size danışmak istedim dedim. Ve inanır mısınız iki saat sonra bana geri dönüş yaptılar. iki saat. Şaka mı bu yani? Onların attığı maili çok daha geç gördüm. <laughs> Kendimden utandım. Ne sorduysam gerçekten çok sabırla geri dönüş sağladılar. O yüzden ben rutinimi oluştururken ilk başta birkaç ürün almıştım. Ama onların böyle çok ilgili ve alakalı olduklarını görünce bütün rutinimi ben Korendy'den temin ettim. Hiçbir şekilde cevapsız kalmıyorum. Herkese karşı zaten çok duyarlılar bu konuda. O yüzden Korendy kalpten. Hadi şimdi ürünlere geçelim. Akşam rutinimden başlayacağım sizinle. Akşam rutinimi anlattıktan sonra da Sabah rutinime geçeceğim. on adımda bir Kore cilt bakımı yapmıyorum ben. Sabah akşam olmak üzere bunu bölüyorum ve cildimin isteklerine, ihtiyaçlarına göre hareket ediyorum. Çünkü tek seferde bütün ürünleri kullandığım zaman benim cildime çok ağır geliyor. Bunu ancak maalesef deneyerek görebiliyorsunuz. Çünkü bunlar sadece benim deneyimlerim. Benim cildime iyi gelenler ve benim memnun kaldıklarım. Bu kadar. Sizin cilt yapınız farklı, benimki farklı, dışarıdan geçen bir insanın çok çok farklı. Öncelikle ilk basamağımız tabii ki yağ bazlı bir temizlik. Bunun için Klairs'in Gentle Black Deep Cleansing Oil'ını kullanacağım. Bir fıs öncesinde alıp göz makyajımı çıkarıyorum. Çünkü genelde gözlerimde benim waterproof maskara oluyor. Bu maskara yapısını çıkarmak gerçekten çok zor. Ama Klairs'te çok kolay böyle. Hafif masaj yaparak güzelce göz makyajımı arındırıyorum. Bir pompa daha ekliyorum elime ve onunla da cilt makyajımı çıkarıyorum. Eğer zaten güneş koruyucu kullanıyorsanız, ki kullanmanız gerekiyor. Hatta iki saatte bir yenilemeniz gerekiyor. Cildimizden güneş koruyucu arındıran en önemli basamak aslında yağ bazlı temizleyici. Yapısından bahsetmem gerekirse aslında birazcık yağ yağ bir yağ. Çok güzel anlattım. Harika anlattım gerçekten. Arkasından böyle köpüklü bir temizleme geldiği için ya da jel, su bazlı bir temizlik geldiği için o yağdan çok güzel cildiniz arınıyor. Ama tek başına eğer bunu kullanacaksanız cildinizden arınması gerçekten çok çok zor. Foşur foşur yıkamaya ihtiyaç duyuyorsunuz, onu söyleyebilirim. İçerisinde siyah susam yağı, antioksidanlar ve siyah kuş öz kuş <laughs> siyah kuş üzümü tohumu yağı bulunuyor. Yani bu da demek oluyor ki cildi gerçekten tahriş etmeden çok nazikçe temizleyecek. Bir yandan da hücrelerin yenilenmesini sağlayacak. E daha ne yapsın artık. Bundan sonra direkt neye geçiyorum? Su bazlı temizliğe. Heimish'in All Clean Green Foam isimli bu temizleyicisini uyguluyorum. Cildiniz hassassa, nazik temizleyiciler kullanmak istiyorsanız bununla başlayabilirsiniz. Muhteşem bir temizleyici. beş nokta beş gibi düşük bir pH'ı var. Zaten ciltte kullanmamız gereken en ideal pH derecesi. O yüzden gerçekten çok nazikçe temizliyor. Gördüğünüz gibi jel formda bir ürün. Köpürmüyor ama bunu köpürtücülerle köpürtebiliyorsunuz. Daha hiç öyle denemedim. Köpürtücü aparatlardan satın almam gerekiyor. Onlardan alıp bir de köpürterek de deneyeceğim. Bakalım farkı olacak mı? Ama şu anlık ben jel halinden çok çok memnunum. Bunu böyle titreşimli bir cihazın üzerine döküyorum. Ne olduğu hiç önemli değil. Herhangi bir aparatın üzerine döküp de kullanabilirsiniz. Ben direkt hani elimle değil de bu tarz cihazlarla ya da bu tarz aparatlarla daha güzel temizlediğini hissediyorum. Ciltteki yağlanmayı azaltıyor. T bölgemde gerçekten bunu kullandıktan sonra farkını fark ediyorum. Farkı fark etmek. <laughs> Gözeneklerimin içini gerçekten temizlediğini, ferahlattığını hissediyorum. Muhteşem ya. Anlatmaya gerek yok. Muhteşem. Yağ bazlı temizliğimi yaptım, su bazlı temizliğimi yaptım. Eğer kimyasal peelinglerden kullanmıyorsam C vitamini kullanıyorum. Şimdi ona da geleceğim birazdan ama bunun detayını vermek istedim. By Wishtrend'in Mandelic Acid yüzde beş Skin Prep Water'ını kullanıyorum ben. Bu ürün A H A yani alfa hidroksi asit ürünü fakat büyük molekülü. Daha büyük molekül olduğu için cildin direkt alt katmanlarına böyle vıjıj diye girmiyor. Daha yüzeyden temizlediği için daha nazik, daha hafif hafif bir temizlik sağlıyor. İçerisinde centella bitki özü var. Cildin kendini onarmasında ve nem dengesinde gerçekten çok faydalı bir içerik. Haftada sadece bir gün kullanıyorum. Eğer benim cildim asitlere alışkın, çok dayanıklı falan diyorsanız tabii ki bunu haftada ikiye belki üçe çıkarabilirsiniz. Cilt lekelerinde ve çukurlarında da zamanla gerçekten güzel bir etkisi var. Bu etkiyi ben de görmeye başladığım için Çok mutluyum. Bir tane daha kullandığım kimyasal peeling var. Ondan da çok memnunum. Cosrx'in bu B H A Blackhead Power Liquid'i. Asit ürünlerini aslında cildi yıkadıktan, temizledikten hemen sonra uygulamak gerekiyor ki derinin alt katmanlarına inip işlevini başarıyla gerçekleştirebilsin. O yüzden bunu kullandığım günlerde bunu da kullanıyorum. B H A'de siyah noktalar üzerinde etkisi olan bir içerik. Bunu sadece burun bölgeme uyguluyorum. Ama ben bunları birbiriyle karıştırmıyorum. Bakın bu çok önemli bir detay. Haftada bir bazen yeterli gelmiyor bana açık söylemek gerekirse. Haftada ikiye üçe çıkmak gerekiyor. Bütün yüzüme uygulamayı tercih etmiyorum. Çünkü bu mandelik asit kadar nemlendirici bir kimyasal peeling değil. Kış aylarında bence bunun etkisini daha iyi gözlemleyeceğim. Daha sık kullanacağım en azından. Doğrusunu söylemek gerekirse evet, bu ikisi bebeklerim oldu yani. Ama haftada bir. Bu tarz peelingleri gerçekten güneş koruyucu kullanmayacaksanız kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Ben şu an kullanıyorum çünkü deli gibi güneş koruyucu kullanıyorum ve cildimde hiç lekelenme olmadı. Aksine cildimin gerçekten temizlendiğini hissediyorum artık. Ortalama yirmi yirmi beş dakika beklemek gerekiyor. Ben bazen yarım saat falan da beklediğim oluyor cildime iyice emilmesi için. Sonrasında muhteşem bir toniğe geçiyorum. Real Barrier'ın Extreme Essence tonerini kullanıyorum. Bu marka çok hassas ciltler için tasarlanmış. Aslında yoğun krem tonik olarak da geçiyor. Süt kıvamında. Yapısı gerçekten çok değişik. İçerisinde Madecassoside var. Madecassoside? Evet öyleymiş. <laughs> Asya'da yaşamın mucize iksiri olarak adlandırılıyormuş. Centella asiatica bitkisinden elde edilen bir içerik. Yeni hücre oluşumunu destekliyor ve doku onarımını sağlıyor. Tam da böyle Asyalıların adlandırdığı gibi mucize gibi bir içerik. İçerisinde seramit var. Cilde çok güzel nem veriyor, dolgunluk sağlıyor, parlak bir görünüm oluşturuyor ve bunu uyguladığım zaman gerçekten böyle cildimin daha daha böyle nemli nemli, yani daha ya dolgun dediğim zaman umarım demek istediğimi anlıyorsunuz. Böyle şiş bir şeyden bahsetmiyorum. Daha dolu dolu bir nemlilik. Güzel bir betimlemeydi Merve. Tebrik ediyorum seni. İçinde ayrıca hyaluronik asit de var. Kırışıklıkları açan bir içerik aslında. Hatta kendi molekül boyundan bin kat daha fazla su tutma şeyi var. Özelliği var. Aa, konuşamıyorum ben bugün. Sonuç olarak cildi çok güzel nemlendiriyor. Cilt bariyerini güçlendiriyor. Hafif de bitkisel kokuyor, onu da söyleyeyim. Bir de bunu uygularken ellerimin içine alıp böyle iyice tampon tampon uyguluyorum. Böyle cildimin emdiğinden emin oluyorum. Ve bunu da uyguladıktan sonra ortalama böyle bir on dakika falan bekliyorum. Ve sonrasında geliyorum ampul serum kısmına. Ben akşam rutinimde serum ve ampulü birlikte kullanıyorum. Bunun için Barolab'ın peptit ampulünü kullanıyorum ben. Hücreleri hızlıca yeniliyor. Bakın altını çiziyorum, hızlıca yeniliyor. Gerçekten çok etkili ve hızlı sonuçlar alabiliyorsunuz bu ürünle. Şu bir paket aslında tek seferlik kullanım için uygun görülüyor. Ama ben serumla beraber kullandığım için bana bir paket en az iki kere gidiyor. Bu ne kadar sağlıklı aslında, hani o konuda soru işaretlerim var. Bunu bir Korendy ile iletişime geçip soracağım kendilerine. Paket paket yapıldıysa bunun bir sebebi vardır. Canlılığını korumak için böyle yapılmıştır diye düşünüyorum. İçerisinde bu arada otuz tane paket var. Yani bir aylık bir ambalajlama. Ama bana herhalde iki üç ay gider bu.
Kimyasal peeling uyguladığım günlerde kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü cildimi çok güzel yatıştırıyor. O gün cildim hatta böyle. <laughs> Peptit serumunu uyguladıktan sonra üzerine direkt I'm From'un ginseng serumunu uyguluyorum. O kadar güzel ki. O kadar güzelsin ki. İçerisinde kırmızı ginseng özleri var. Cildin yaşlanmasını önlüyor. Aslında anti-aging bir bakım sağlıyor bu serum. Göz altlarındaki koyu halkalara, şişkinliklere de iyi geliyor. Cildime uyguluyorum. Sonra pıt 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 böyle minik minik göz altlarıma geçiyorum. Bir de ısıyla aktive oluyor. Yani bunu uyguladıktan sonra en son cildimin üzerinde böyle ellerimi birazcık bekleterek daha iyi nüfuz etmesini sağlıyorum. Ve cildim birazcık böyle ısınıyor. Çok çok minik karıncalanıyor. O etkiyi çok seviyorum. Beni böyle çok heyecanlandırıyor. Ay işe yarıyor. Ay çok güzel falan diye. Çukurların dolmasına yardımcı oluyor. Cildi hem besliyor, hem onarıyor, hem nemlendiriyor. Daha ne yapsın? Barulab'ın bu ürünü de gerçekten çok başarılı. Çukurlarım üzerinde o etkilerini gözlemleyebiliyorum. Hele de ikisi beraber çalışınca perfecto. Sonrasında I'm From'un Ginseng Eye Cream'ine geliyorum. Kırışıklıklara iyi geliyor, yorgunluğa iyi geliyor. Çok güzel nemlendiriyor. Kemik şeklim yani bu genetik bir şey ama şuralarım daha çukur gördüğünüz gibi. Bir gözaltı ışık dolgusu gibi bir efekti olmadı ama o çukurluğu azalttığını, ya böyle daha dolgun, nemli nemli durduğunu söyleyebilirim. İçerisinde kırmızı ginseng var, jojoba tohumu yağı var, shea yağı var, çözünebilir kolajen içeriyor. E daha ne olsun? Bir göz kreminden daha ne bekleyebilirsiniz? Bu arada buradaki birçok ürünü bitiremiyorum arkadaşlar. Yani dokuz on ay, bir yıl yeter. üç aydır kullanmama rağmen yarısına bile gelemedim bu göz kreminde. Sonrasında hemen nemlendirici ya da uyku maskesi adımına geçiyorum ben. Bazen mesela sadece nemlendirici uygulayıp bitiriyorum rutinimi. Ama bazen de diyorum ki nemli nemli bir uyku maskesine ihtiyacım var. Cildimin çok daha yorgun olduğu zamanlarda, özellikle de ertesi gün kamera karşısında bir şeyler yapacaksam kesinlikle bu uyku maskesini uyguluyorum. Hemen bunu anlatacağım. Çünkü bugün nemlendirici adımını es geçtim. Onun yerine uyku maskesini uyguluyorum. Cosrx'in Ultimate Nourishing Rice Overnight Spa Mask'ini uyguluyorum. yüzde altmış beş pirinç özleri içeriyor. Özellikle de bunu uyumadan böyle bir on beş yirmi dakika önce uygulamanız gerekiyor ki direkt yastığa transfer olmasın. Cildime böyle güzelce uyguluyorum, yediriyorum. Bu şekilde kullandığım zamanlarda ertesi gün gerçekten çok ışıl ışıl, cildim daha tek renk. Aynaya baktığım zaman çok mutlu hissediyorum kendimi bu maskeyi uyguladığım zamanlarda. Daha yoğun uygulayarak ve on beş yirmi dakika bekleterek nem maskesi olarak da kullanabilirsiniz. Sonrasında cildinizi yıkarsınız. Ya da günlük nemlendirici olarak böyle çok az bir miktar alıp uygulayabilirsiniz. Yani üç farklı uygulama şekli var ve bu şekilde gece rutinimi bitiriyorum. Üzerinden hızlıca geçmek gerekirse yağ bazlı bir temizlik yapıyorum. Arkasından su bazlı bir temizlik geliyor. O gün eğer kimyasal bir peeling kullanacaksam onu kullanıyorum. Kullanmayacaksam C vitamini serumumu uyguluyorum. Hemen toniğim geliyor. Barulab'la I'm From'u karıştırarak kullanıyorum. Yine göz altlarımı misler gibi nemlendiriyorum. Bunların sonunda eğer cildim hani çok neme doygunsa nemlendirici uygulamadığım zamanlar da oluyor. Ama genel olarak bir nemlendirici geçiyorum. Nemlendirici uygulamadığım günlerde de uyku maskesi kullanıyorum. Olay tamamen bu. Şimdi sabah cilt rutinime geliyoruz. Sabahları zaten uyanır uyanmaz elimi yüzümü yıkıyorum. Yine tabii ki Heimish'in All Clean Green Foam'unu kullanıyorum. Nazikçe, çok hızlıca iki dakikada fık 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 yüzümü çok güzel bir şekilde temizliyorum. Geliyorum Klairs'in Freshly Juiced Vitamin Drop'larına. Kelimelerle anlatamayacağım kadar güzel bir C vitamini. yüzde beş oranında içerisinde askorbik asit yani C vitamini içeriyor. yüzde beş gerçekten yeni başlayanlar için bence çok güzel bir dozaj. Cildi böyle birazcık alıştırmak gerekiyor aslında. Hayatımda ilk defa C vitamini kullandığım için bunu tercih ettim. Genel olarak ben bunu buzdolabında tutuyorum. Okside olabiliyor ve renkleri beyazdan sarıya doğru gidebiliyor. üç ay olmasına rağmen hala ilk günkü gibi tertemiz çünkü buzdolabında saklıyorum. Sabah uyandığım zaman serin serin yüzüme pıtlatıp masaj yaparak uygulamak bana çok iyi hissettiriyor. Hem de okside olduğu zaman kalitesi azalıyor ürünün. Yani eskisi kadar etkili bir şekilde cildinizde şey gösteremiyor, performans gösteremiyor. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Wow, uyguladım bir hafta sonra bütün cilt lekelerimden kurtuldum falan, öyle bir ürün değil. Burada hiçbir üründen bunu beklememek gerekiyor. Çünkü düzenli kullanım çok fark ediyor. Bir şeyi düzensiz kullandığınız zaman da ondan bir verim alamayabiliyorsunuz. Ben bunu gerçekten çok düzenli kullandım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi yarısından fazlasını kullandım. Yapısı böyle yapış yapış değil. Sabah akşam ben bu ürünü kullanıyorum. Güneş koruyucu kullanmadan asla ama asla C vitamini ve asitik ürünler lütfen kullanmayın. on beş dakika emilmesini bekliyorum diğer adıma geçmeden önce. C vitamini olayımız bu kadardı. Buzdolabında saklamayı unutmayın. Sonrasında geliyorum Essence'a. Sabah rutinimde en sevdiğim şey Essence uygulamak. Çünkü cildimi çok güzel canlandırıyor ve kendine getiriyor. Klairs'in Fundamental Watery Oil Drop'u. Muhteşem bir ürün arkadaşlar. Su gibi ama aslında yağ. Hızlıca böyle su gibi ciltte emiliyor. Yağlı yağlı bir his kesinlikle bırakmıyor. İçinde yeşil çay var, maya özü, seramit ve peptitler var. Dilerseniz nemlendiricinizin içine de böyle bir iki damla katıştırarak uygulayabilirsiniz. Genel olarak sabahları bunu cildime uyguluyorum. Sonrasında bir ürüne daha geçiyoruz. Ona geleceğiz ama bir dakika. Bunu anlatmam daha bitmedi. Bir dakika. Yeşil çay zaten antioksidan bir içerik. Kolajen üretimini desteklemede yardımcı oluyor. Maya özü cildi nemlendiriyor. U V ışınlarının yol açtığı hasarları düzeltiyor. Seramit dolgunluk sağlıyor. Parlak bir görüntü oluşturuyor. Cilt bariyerini güçlendiriyor. İçerisinde peptitler var ayrıca. Kolajen üretimini tetikleyerek ciltteki yaşlanmaya karşı savaş açıyor. Şimdi Essence adımında ya Klairs'i kullanıyorum ya da Cosrx'in bu Advanced Snail Mucin'ini kullanıyorum. Bu iki Essence arasında dönüşüm yaptığım için bunu da anlatacağım size. Şimdi içerisinde yüzde doksan altı oranında salyangoz özü var. Salgıladığı bir sıvı var daha doğrusu. Salyangozlar böyle yaralandıkları zaman yaralarını iyileştirmek için bir sıvı salgılıyor ve bu içerik bizim için de çok sağlıklı. Birazcık yapışkan bir ürün gördüğünüz üzere ama ciltte gerçekten çok hızlı emiliyor. Ya aslında ikisi de benim bebeğim yani vazgeçemem. Bunun arkasından hemen hiç beklemeden Cosrx'in Triple Hyaluronic Moisture Ampulünü kullanıyorum. Bu Essence'lardan sonra direkt uygulanması gereken bir ürün. Bunu da kullansam ardından hemen bunu kullanıyorum. Bunu da kullansam ardından hemen bunu kullanıyorum. Yani bu aslında tamamlayıcı bir ürün. Altında sıvı bir şeylere ihtiyaç var. İçerisinde hyaluronik asit olduğu için cildinize uyguladığınızda cildinizdeki nemi çekebiliyor bu. Su uygulayabilirsiniz. Yani yüzünüzü birazcık böyle nemli bırakıp bunu uygulayabilirsiniz. Ya da bu şekilde Essence'ların emilmesini sağlayabilirsiniz. Ben bu ikisini Ve ikisini gerçekten çok seviyorum. Bir de ayrıca içinde pentenol var. Cilt elastikiyetini arttırıyor. Cildin alt katmanlarına kadar ilerlediği için cildi daha hızlı onarıyor. Geliyorum Real Barrier'in Aqua Soothing Gel Kremine. Kendi aparatıyla beraber geliyor. Yani elinizi içine daldırmadan ürünü almanıza yardımcı oluyor. Bitkisel bir kokusu var. Aynı tonik gibi. Sürdüğümde böyle cildimde hafif bir serinlik hissediyorum. İçerisinde xylitol var. Xylitol diye okunduğunu umuyorum. Umarım öyledir. Translate de öyleydi. Hyaluronik asit var, xylitol var, Centella asiatica ekstratı var. Anti-enflamatuar, yani iltihaba karşı savaşan bir içerik. Xylitol da hyaluronik asidin etkisini arttırıyor. Ayrıca vücut ısısını düşürüyor. Yani böyle cildinize uyguladığınızda böyle serin serin bir efekti var. Buzdolabında saklamamama rağmen bebek gibi. Kremsi bir jel değil. O yüzden ciltte çok kolaylıkla ve çok rahatlıkla emiliyor. Çok çok nadiren bazen böyle cilt bakımıma ara veriyorum. O gün hiçbir şey uygulamıyorum ve sadece nemlendiriciyle güneş kremiyle geçiştiriyorum. Şimdi güneş koruyucuya geliyorum. Vazgeçilmezim. Bu Adapalm'un Outdoor Sun Stick isimli S P F elli plus içeriyor. P A plus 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 içeriyor. Aşırı hassas ve kuru ciltler için tasarlanmış bir marka. Bu aslında çocuklar için bir güneş kremi ama hassas ciltler de kullanabiliyor. Stick halde ilk kez bir güneş koruyucu kullanıyorum ama muhteşem ötesi. Cildin üzerinde çok hızlıca kayıyor. Yağlı bir doku bırakmıyor. Özellikle bembeyaz bir doku da bırakmıyor. Çok pratik gerçekten. Şöyle açıp cildimden geçiyorum. Kokusu gerçekten çok güzel. Böyle hafif mentolümsü, çok değişik bir kokusu var. Bitkisel bir kokusu var. Bunu eğer yüzüme uygulamazsam o gün benim için başlamamış oluyor. Son olarak bir maske anlatacağım size. Günlük bakımlarımda maske çok fazla uygulamıyorum. Duştan çıktığım gibi maske uygulamayı çok seviyorum. Çünkü böyle gözeneklerim hem açılmışken daha böyle bir etkisi artıyor. Bu I'm From'un Ginseng maskesi. Cilde ısı veren bir maske. Yani çok değişik gerçekten. Kan dolaşımını arttırıyor. Cildi hem temizliyor hem de nemlendiriyor. Cilt tonunu aydınlatıyor, cildi yumuşatıyor. Yapısı birazcık böyle bal gibi. Fırçayla uygulamayı tercih ediyorum. Cildimin ısısıyla yoğunluğu birazcık daha azalıyor. Daha sıvımsı bir hale bürünüyor. yirmi dakika falan bekletiyorum. İlk bir iki üç dakikası da cildime masaj yaparak geçiyor. Cildime masaj yaptığımda maskenin daha çok ısındığını hissediyorum. Bu arada gerçekten böyle fırçayı alıp cildinize bıraktığınız anda cildinizde maske ısınmaya zaten başlıyor. Çok çok ilginç bir maske. Bayağıdır kullanmama rağmen bitmiyor. Ciltte katılaşmadığı için suyla hemen hop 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 temizliyorsunuz. Muhteşem ötesi. Baby'sini. Bir de son olarak cilt bakımı haricinde bir üründen bahsedeceğim size. Shampoo markasının Crystal B B Kremi. Muhteşem. Muhteşem. Eğer kuru ciltliyseniz gerçekten bu B B kreme aşık olacaksınız. Aşırı doğal duruyor. Şu anda da cildimde zaten bu B B kremden var. Çok güzel bir parlaklığı var ama bunun yanı sıra B B kremden daha fazlası, yani daha güzel bir kapatıcılık sağlıyor. Benim mimik çizgilerime dolmayan, kırışıklıklarımı böyle yoğun yoğun göstermeyen bu yoğunlukta tek ürün diyebilirim size. Çok nadiren de olsa dışarı çıkarken makyaj yapıyorum. Maske bile ürünü yüzümden sökemiyor. on numara beş yıldız. Çok çok başarılı bir ürün. Bundan da size bahsetmek istedim. Çünkü Kore cilt bakımına girmişken Kore makyajlarına, Kore stillerine, K-Beauty'ye girdik, K-pop'a da girmeye başladım. İşte böyle B T S'i ve Blackpink'i falan da dinliyorum yani. Bunu sonra konuşuruz. Şu an olayımız Cilt bakımı. Sabah rutinimden çok hızlıca, çok hızlıca değineyim. Yüzümü sabah jelimle temizliyorum. Arkasından C vitaminimi uyguluyorum. Arkasından hemen essence'larımdan geçiyorum ve onun da üzerine etkisini arttırmak için Cosrx'ten geçiyorum. Onların hepsi emildikten sonra nemlendiricimi uyguluyorum. Sonrasında güneş kremimi uyguluyorum ve güne bu şekilde başlamış oluyorum. Gördüğünüz üzere benim Kore cilt bakımım bu şekilde. Ben ürünleri kullanmaya devam ediyorum çünkü hepsinden gerçekten çok memnunum. Ama sizler de eğer bu içeriği severseniz daha farklı ürünler deneyip sizlerle paylaşmaya devam etmek istiyorum. Çünkü ben sıkıntılı bir süreçten sonra Roaccutane tedavisinden bahsediyorum. Cildimin bu hale gelmesi tamamen Kore cilt bakımının sayesinde olan bir şey. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada aşağıya link bırakıyorum arkadaşlar. Ürünleri inceleyebilirsiniz. Artık yavaş yavaş kaçıyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.